Baba bilir olayı, onun kulağı deliktir.
Hayırdır? Ne olayı?
Ya kız var ya.
Hangi kız?
Aloya yani esmer güzeli. Çok iyiymiş diyorlar. Parayla yatıyormuş diyorlar.
Ya gidin işinize. Elin garibine birileri leke atıyor, siz de inanıyorsunuz. Gözünüzle gördünüz mü? Ayıp ayıp. Yakışıyor mu size?
Ademoğlu gel hele gel otur. Gel.
Kamil Aloya kiminle karıştırıyor sen bilirsin.
Bilir tabii, her gün onun yanında.
Dur!
Dur!
Gel.
Bırak şunu kafasını patlatayım.
Tamam tamam sakin. Tamam tamam.
Manyak mıdır nedir?
Oturun oturun oturun. Oturun. Allah'ım ya.
İlyas amca, haftayı yine getiririm.
Ne demek kızım, getir tabii. Biz de alıp satıyoruz. Rahmetlik babanın çok ekmeğini yedik.
Sağ olasın. Ben biraz alışveriş yapayım. Ne kadar kilosu?
Aa, Aloya.
Ha? Hayırdır? Sen pazara çıkmazdın ama.
Bazen çıkıyorum.
Evde tek başına nasıl duruyorsun? İnsan sıkılır. Ay vallahi ben yapamam.
O işini bilir. Belki de yalnız değildir. Görünen köy kılavuz istemez derler.
Sen ne demek istiyorsun ya? Kendine baksana. Onun bunun kapısında her gün fink atmıyorum ya.
Vay vay. O yüzden herkesin dilinde adın dolaşıyor. Çok namuslu, çok.
Ne dedin sen?
Ya ne yapıyorsunuz be? İyi misin Aloya?
Sağ ol. Kamil, sen ne zaman evleneceksin? Sevdiğin var mı bu şehirde?
Ben sevdim. Ben sevdim. Ben görmedim. Ben görmedim.
Neyi görmedin?
Ben görmedim. Sevdiğim beni görmedi.
<laughs> İyi peki. Aç mısın? Açsan gel eve. Yemek vereyim sana. Ha?
<laughs>
Ha?